Instagram hesabı nasıl silinir? Instagram hesabınızı silmek istiyorsanız doğru adımları izleyerek bu işlemi birkaç dakika içinde tamamlayabilirsiniz. Öncelikle bilmeniz gereken önemli bir detay var. Instagram hesabı silme işlemi uygulama üzerinden değil, bir internet tarayıcısı aracılığıyla gerçekleştiriliyor. Yani telefonunuzdaki veya bilgisayarınızdaki bir tarayıcıdan Instagram'ın hesap silme sayfasına giriş yapmanız gerekiyor. İlk adım olarak Instagram hesabınıza giriş yapın. Ardından Instagram hesabını sil sayfasına gidin. Bu sayfa doğrudan bağlantıyla veya Instagram yardım merkezinden ilgili başlığı aratarak bulunabilir. Sayfaya ulaştığınızda Instagram sizden hesabınızı neden silmek istediğinizi soracak. Açılır menüden bir sebep seçin. Instagram hesabınızı kalıcı olarak silmeden önce size bazı alternatifler de sunabilir. Mesela hesabınızı geçici olarak devre dışı bırakmak gibi. Eğer kararınız kesinse şifrenizi tekrar girmeniz istenecek. Tüm adımları eksiksiz tamamladıktan sonra hesabınız silinmek üzere işaretlenir ve Instagram genellikle 30 gün boyunca hesabınızı bekletir. Bu süre içerisinde fikrinizi değiştirirseniz hesabınıza tekrar giriş yaparak silme işlemini iptal edebilirsiniz. Ama 30 gün sonunda hesabınız ve tüm verileriniz kalıcı olarak silinir. Unutmayın, hesabınızı sildiğinizde fotoğraflarınız, videolarınız ve takipçi listeniz tamamen silinir. Geri dönüşü olmayan bir işlem olduğu için kararınızı dikkatlice vermeniz önemli. Sosyal medya yolculuğunuza yeni bir başlangıç yapmak isterseniz Fenomist olarak her zaman yanınızdayız. Hesap yönetimi, büyüme ve daha fazla etkileşim için güçlü çözümlerimizle size destek olmaktan mutluluk duyarız.